Screen now on live on C N N Türk. How was the meeting, sir?
It was, it was terrific. I think it was a momentous moment, a momentous day. It was uh, historic to have problem turn into partner, which is the Syrian new government, and becoming a key partner for us. Counter ISIS and counterterrorism is remarkable. So I'm very proud of all.
Have, have you seen any new developments today in the meeting with the president, like the integration or joining the anti-ISIS coalition? Anything tangible?
Yes, joining, joining the anti-ISIS coalition is what the meeting was about. So the, the president's concept is unwrapping, not wrapping. So to have the region start solving its own problems. This is a great example of how it gets done by having the Syrian government join the D I S I coalition.
Yunus, Hakan Fidan'ı sorsana.
Well, what's, what's the president saying about the integration?
The integration isn't within the president's regime. It's part of the process that is all happening. It's happening in real time. Everybody's doing a good job.
Thank you very much, sir. Appreciate it.
Hakan Fidan'ı sorsana.
Şimdi onun da çıkmasını bekliyorum birazdan. Şimdi e, A B D'nin Suriye özel temsilcisi ve Türkiye Büyükelçisi e, Barrack'la bir e, konuşma yapabildik. Kendisi bilmiyorum çevirimiz var mıydı yok muydu ama.
Yok yok.
Ha, şimdi şöyle söyledi, ne kadar ses geldi onu da bilmiyorum. Dedi ki e, bugünün zaten tarihi bir gündü, tarihi bir görüşme oldu dedi. Bir saniye şöyle tripoduma da takmaya çalışıyorum. Ee, tarihi bir görüşme oldu dedi Ahmet Bey. Bir saniye. Ben şimdi koştum çünkü çıktığını gördüğüm için e, Barrack'ın kulaklığımı da takayım.
Ben sana şeyi dedim, sen tabii kulaklık olmadığı için duyamadın. Ee, ask him Hakan Fidan. About Hakan Fidan.
Ee, şöyle e, Sayın Bakan'ın da birazdan çıkmasını bekliyorum ben. Şimdi ben şeylerde e, korumalarda bir hareket görünce yukarı doğru yürüdüm. Kim çıkıyor acaba diye. Barrack'ın çıktığını gördüm. E, hemen ona e, uzattım tabii e, telefonu.
Ne diyor Barrack?
Nasıldı görüşme diye. Nasıldı görüşme deyince tarihi bir gündü, çok önemli bir gündü dedi. Problemin ortağa dönüştüğünü görüyoruz dedi. Bu çok önemli bir açıklamaydı. Yani Suriye bir problemken, Suriye bir problemken artık Suriye bir partner, bir ortak haline geldi dedi.
Ne demek?
Ee, daha sonrasında e, yani bugün yeni bir gelişme oldu mu? Hani somut ne oldu Başkan Trump'la görüşmede deyince bir de e, anti-DAEŞ koalisyonunu sordum. Zaten dedi bugünkü görüşmenin amacı e, tamamen e, bu DAEŞ'e karşı koalisyona katılmaydı dedi. Hani gündemi de söylemiş oldu ki zaten söylemiştim burada e, Amerikalıların beklentisi buydu diye. E, buydu görüşme dedi. Peki entegrasyon ne oldu deyince bu konuda da olumlu e, adımlar atılıyor. E, bunların da sonuca ulaştığını göreceksiniz dedi. Tabii tekrardan bir e, tamamen neler söyledi onları da dinlemem lazım ama.
Yunus.